Dijital dünyanın parıltısı çoğu zaman gerçeklerin üzerini örtüyor. Kaleme alınan İnternette Dijital Yanılgı kitabı da bu görünmeyen dünyayı mercek altına aldı. Peki bu yanılgı çocukları nasıl etkiliyor? Aileler ne yapmalı? İşte cevabı.
Gördüğüm şu, çocuklarımız anlıyor ama yetişkinler olarak bizler yanılıyoruz.
Dijital dünyanın görünmeyen dinamikleri, sanal medya içerikleri, çevrimiçi reklamlar ve daha fazlası. Yani ekranların parıltısı arasında kaybolan gerçekler. İşte bu gerçeklerin hepsi İnternette Dijital Yanılgı kitabında mercek altına alındı.
Çocuklarımızın dijital dünyada dijital reklamların ne kadar farkında olduğu, nasıl tepki verdiği ve verdikleri tepkilerin yaşa bağlı nasıl değiştiğini anlamaya yönelik kapsamlı bir çalışmaydı.
İnternette Dijital Yanılgı kitabını Doktor Özlem Koç kaleme aldı. Lansmanı ise İstanbul'da yapıldı. Peki bu kitapta işlenen en çarpıcı bulgu ne?
Çocuklarımızın dijital reklamlarla ilgili ne kadar farkında olduklarına baktım. %94.7 gibi çok yüksek oranda farkında olduklarını gördüm.
Kitapta çocukları dijital dünyanın içinde yalnız bırakılmaması gerektiği ifade ediliyor.
Dijital dünyadaki görünmeyen tehlikelere karşı nasıl farkında oluruz ve çocuklarımızı güçlü ve bu süreçlere hakim bireyler olarak nasıl yetiştiririz? Aslında bu kitaptaki amacım buydu.
Çocukları dijital reklamların olumsuz etkilerinden korumak için ebeveynlere de büyük görev düşüyor.
Çocuklarımızı dijital medyanın dışında tutamayacağımıza göre eleştirel bakmayı öğretmeliyiz, sorgulamayı öğretmeliyiz. Farkındalığının ve bilincinin gelişmesinin yolu da eleştirel bakışı öğretmek. Anne babalara düşen en temel görev bu.
Kitap sadece ebeveynlere değil, reklam sektörüne, kurum ve kuruluşlara da sesleniyor.
Hem uluslararası anlaşma ve uygulamaları gözeterek hem de çocuk haklarını etik, şeffaf ve saygılı bir medya ortamı yaratmak için çocuk haklarını gözeterek yeni regülasyonlar geliştirmeleri şart diye düşünüyorum.